Tarihin tozlu sayfalarında bazı isimler vardır ki, zamanın ve mekanın ötesine geçer. Onlar sadece yaşadıkları çağı değil, gelecek yüzyılları da etkiler. İşte bu isimlerden biri Büyük İskender. Antik dünyanın en parlak askeri zekalarından biri, kültürleri birleştiren bir lider, imkansızı başaran genç bir kral. Bu videoda Büyük İskender'in hayatına, fetihlerine ve arkasında bıraktığı derin mirasa birlikte yakından bakacağız. Büyük İskender, M Ö üç yüz elli altı yılında Makedonya'nın başkenti Pella'da doğdu. Babası Dokriya Filip, Yunan şehir devletlerini bir araya getirmeyi başarmış güçlü bir kraldı. Annesi Olympias ise Epiros kraliyet ailesine mensuptu ve İskender üzerinde derin bir etkiye sahipti. Genç yaşta büyük filozof Aristoteles'ten eğitim alan İskender, yalnızca savaş sanatı değil, felsefe, bilim, siyaset ve kültür hakkında da bilgi sahibi oldu. Bu eğitim ona bir hükümdardan çok bir bilgeyi andıran özellikler kazandırdı. Henüz çocukken bile farklıydı. At binme konusunda gösterdiği üstün yetenek, kendi atı Bukefalos'u evcilleştirmesiyle ortaya çıktı. Bu olay, onun azmi ve liderlik özelliklerinin erken göstergesiydi. Atı, onun en yakın arkadaşı, savaşlarda ve zaferlerdeki en büyük müttefiki oldu. Bukefalos sadece bir savaş aracı değil, İskender'in felsefi ve askeri dünyasında da bir sembol haline geldi. Onunla birlikte yola çıkan İskender, her zaferle büyüdü, her zaferle halkının gözünde daha da kudretli bir lider olarak anılmaya başlandı. M Ö üç yüz otuz altıda babası Dodori Filip suikasta uğrayınca henüz yirmi yaşındaki İskender tahta geçti. Tahtı devralır almaz önce iç karışıklıkları bastırdı. Ardından Yunan şehir devletlerini yeniden birleştirdi. Ancak amacı yalnızca Yunanistan'ı yönetmek değildi. O, gözünü çok daha büyük bir hedefe, Pers İmparatorluğu'na dikmişti. Amacı sadece askeri zafer değil, tüm dünyayı birleştirmekti. Ona göre imparatorluklar yalnızca topraklarıyla değil, kültürel etkileşimle büyüyebilirdi. B X M Ö üç yüz otuz dörtte İskender, Granikos nehrini geçerek Pers topraklarına ayak bastı. Burada kazandığı ilk zafer, onun sadece Makedonları değil, tüm Yunan dünyasını da arkasına almasını sağladı. Perslere karşı ilk ciddi zaferini kazandıktan sonra Yunanlılar arasında efsaneleşmeye başladı. Bu zafer onun sadece bir savaşçı değil, bir halk kahramanı olarak da anılmasını sağladı. Ardından İssos Savaşı geldi. Pers, Kralı Darius'un bizzat yönettiği bu savaşta İskender inanılmaz bir zafer kazandı. Bu zaferle birlikte Mısır'a kadar yolu açıldı. Mısır'da İskender halk tarafından kurtarıcı olarak karşılandı. Burada Tanrı'nın oğlu olarak kabul edildi ve İskenderiye şehrini kurarak adını ölümsüzleştirdi.
İskenderiye sadece bir şehir değil, aynı zamanda bilim, kültür ve felsefenin merkezlerinden biri haline geldi. Bu şehirdeki kütüphane, dönemin en büyük bilimsel ve entelektüel birikimini barındırıyordu. İskenderiye'nin katkıları, Batı ve Doğu kültürlerinin birleştiği bir alan yaratarak tarihin en büyük entelektüel merkezlerinden birine dönüşmesini sağladı. Ama asıl hedef hala Perslerin kalbi olan Babil, Susa ve Persepolis'ti. Gaugamela Savaşı'nda Darius'un ordusunu bir kez daha bozguna uğrattı. Artık Pers İmparatorluğu'nun sonu gelmişti. İskender Babil'e zaferle girdi, Susa'yı fethetti ve Persepolis'i aldı. Persepolis'in yakılması bir intikam sembolü olarak görülse de aynı zamanda Pers döneminin sonunu simgeliyordu. Ancak İskender için bu sadece bir zaferin sonu değil, bir kültürel devrimin başlangıcıydı. İskender, Pers kültürünü Yunan kültürüyle harmanlayarak Doğu ve Batı arasında bir köprü kurmuştu. Bu köprü sadece coğrafi bir birleşme değil, aynı zamanda kültürel ve felsefi bir etkileşimi de beraberinde getirdi. Zaferle yetinmeyen İskender, doğuya doğru ilerlemeye devam etti. Bugünkü Afganistan ve Orta Asya'yı geçti, ardından Hindistan'a girdi. Poros ile yaptığı savaşta zorlu bir mücadele yaşandı ama galip yine İskender'di. Hindistan'daki savaş, İskender'in askeri stratejisinin zirve noktalarından biri oldu. Ancak ordusu yorgundu. Askerleri daha fazla ilerlemek istemedi. İskender, Hindistan'ın derinliklerine ilerleme hayalini rafa kaldırmak zorunda kaldı. Bu onun hayatındaki belki de en büyük hayal kırıklığıydı. Ancak oraya kadar ulaşmış olmak zaten büyük bir başarıydı. Bu savaş, İskender'in stratejik dehasının en önemli örneklerinden birini oluşturdu. M Ö üç yüz yirmi üç yılında Babil'e geri döndü. Ancak buradaki gizemli ölümü tarihçiler arasında hala tartışma konusudur. Zehirlendi mi, hastalıktan mı öldü, yoksa doğal bir ölüm müydü? Kimilerine göre bir suikast, kimilerine göre ise sıtma ya da tifo gibi hastalıklar bu büyük liderin sonunu getirdi. O günden bu yana İskender'in ölümüne dair pek çok spekülasyon yapılmıştır. Ancak kesin bir sonuca ulaşılamamıştır. İskender'in ölümünün ardından imparatorluğu parçalandı. Ancak onun mirası yaşamaya devam etti. Ölümünden sonra ardında devasa bir imparatorluk bıraktı. Ancak bu imparatorluk uzun süre ayakta kalamadı. Generalleri arasında bölünerek Seleukoslar, Ptolemaioslar ve Antigonidler gibi Helenistik krallıklara dönüştü. Ama İskender'in asıl mirası topraklar değil fikirlerdi. Onun fetihleriyle Yunan kültürü doğuya taşındı, doğunun gelenekleri ise batıya ulaştı. Bu kültürel sentez Helenistik dönemin temelini oluşturdu.
Bu dönemde bilim ve felsefe önemli bir gelişim gösterdi çünkü farklı kültürler arasında etkileşim arttı. İskender'in kurduğu şehirler bilim, sanat ve felsefenin merkezleri haline geldi. En meşhuru olan İskenderiye, antik dünyanın en büyük kütüphanelerinden birine ev sahipliği yaptı. Burada yapılan bilimsel çalışmalar, gelecekteki medeniyetlerin şekillenmesinde büyük bir rol oynadı. İskender'in mirası sadece fethettiği topraklarda değil, düşünce dünyasında da yaşamaya devam etti. Felsefi okullar, sanat galerileri ve bilimsel okullarla onun yarattığı kültürel etki zamanla tüm dünyaya yayıldı. Zaman içinde İskender'in fetihleri ve kültürel mirası, Batı'da Rönesans dönemiyle birlikte yeniden gün yüzüne çıktı. Sanatçılar ve bilim insanları, onun mirasını ilham kaynağı olarak kullanarak yeni fikirler geliştirdiler. İskender'in adını taşıyan şehirler hala ayakta. Onun izleri haritalarda, efsanelerde, akademik tartışmalarda ve kültürel mirasımızda yaşamaya devam ediyor. Bu da onun gerçekten zamanın ötesine geçen bir lider olduğunun bir göstergesidir. Büyük İskender, fethettiği topraklardan çok daha fazlasını geride bıraktı. Efsaneleşmiş bir yaşam, çağlar boyunca yankılanan bir miras, o zaferlerinin yanı sıra birleştirici bir figür olarak halklar arasındaki sınırları ortadan kaldırmaya çalışmış, Batı ve Doğu arasında kültürel bir etkileşim başlatmıştı. Onun askeri ve stratejik dehası sadece savaş alanlarında değil, kültürel ve bilimsel alanda da köklü değişiklikler yaratmıştı. Bugün Büyük İskender'in adı, dünya tarihinde bir dönüm noktası olarak anılmaya devam ediyor.